Evet, herkese merhabalar diliyorum. Bugünkü açılımımızın konusu şu an kimin aklındasın? Kimin aklındasınız? Bakacağız. Ee, bakalım kimin aklındasınız? Neler oluyor, neler bitiyor diye bir bakalım. Şimdi kuş, hepsi birbirinden bağımsız objeler koydum. Ev, matruşka, kuş. Yani daha iyi. En azından birbirine benzediği zaman o renk mi bu renk mi oluyor? Ee, böyle sanki daha olumlu olur gibi hissettim. E, odaklanın siz. Burada birlikte karıştırıyoruz. Zaten isim de vereceğiz. Harf, burç. Bakalım bakalım buradan bir bakalım. Kimin aklındasınız? Geliyor, gelmekte olanlar. Haberler, haber enerjileri. E şöyle bir ortadan çekmek istedim. Hı. Kafama göre seçiyorum açıkçası. Kime kaç tane geliyor hiçbir fikrim yok. Bir bakalım kimin aklındasınız? Burcu ve harfi ne? Bir dakika, ters tutuyorum galiba desteleri. Hı. Ters tutmuş olabilirim. Kuşla başlıyorum. Ve bu şıngırtı biliyorsunuz. Ev. Matruşu böyle alalım. Tamamdır. Bakalım sizi kim düşünüyor? Şimdi öncelikle sizi düşünen bir kişi. Ee, ben böyle şey hissettim. Uykularınızı kaçırmış. Size haksızlık yapmış. Şimdi haksızlıktan ziyade şöyle bir haksızlık. Ee, şu an pişman olmuş bir insan. Ben burada eski sevgili ya da flör, eski sevgiliden ziyade böyle bir flörtöz, yarıda kalmış, e, tam ismi konulacakken geri çekilmiş ya da bir şeylere tam yeni başlanmışken geri çekilmiş bir enerji aldım direkt olarak. Şimdi burada e, burada açıkçası yeni tanıştığınız birinin de aklındasınız ama aynı zamanda bu bahsettiğim şekilde size davranmış ve yaklaşımda bulunmuş kişinin de aklındasınız. İki kişi var. Birisi e, yengeç balık akrep, diğeri ikizler terazi kova. Şimdi burada koç aslan yayı temsilen de var. Onu alabilirsiniz ama yoğun olarak koç aslan yay değil. Yengeç balık akrep, ikizler terazi kovayı görüyorum. Şimdi burada bu insan pişman olduğunu veriyor. Sıkıntıya düştüğünü veriyor. Bu ilk bahsettiğim versiyon. Yani bu bir şeyi başlarken yarıda kesmiş. E, flörtken sevgililiğe doğru giderken yarıda kalmış. Ya da tam oraya geçtiğiniz noktada bağlantıyı koparıp sizi uykusuz bırakmış insanla başlıyorum. Bu insan e, ilk etapta aslında birine de tercih etmemiş ama karar almakta, karar vermekte zorluk çeken, olumlu davranmayan, olumlu davranmayan bir kişi. Burada sizi sıkmış ve yormuş olarak geldi. Ben burada bu insanın şu anda gücünü toplayıp size doğru gelmek istediğini görüyorum. Siz de hissediyorsunuz. Şimdi bu insan size doğru geliyor üç gün, üç hafta, en geç üç ay içerisinde. Aynı zamanda yeni bir enerji sizi düşünüyor. Bu insan da <clears throat> Yeni yeni konuştuğunuz, yeni başladığınız bir kişinin olma durumu var. Ee, ama sizin niyetiniz gel görün ki onda değil. Ama bu insanın da mücadeleci bir yapısını veriyor. İşte bu insan mücadeleci bir insan. Senin mücadelenin karşılığını verecek, sana güçlü gelecek. Hislerine ve sezgilerine odak verecek bir insan. Şimdi burada iki enerji verdi. Ee, biri karşılıksız platonik olan, size karşı platonik olan biri. Diğeri de yine sizin takıntılı olduğunuz biri. Takıntılı derken yanlış anlamayın. Yani aklınızın çok takıldığı. Hani takıntılı olmak kötü bir şey değildir. Hani bazen aklımız bir kişiye çok yoğun takılabilir. Hani sizin yoğun düşündüğünüz, takıntıyla düşündüğünüz bir insan ki bu insan da sizi zaten düşünüyor, takıntıyla düşündüğünüz kişi. Direkt bu enerjide. Bakalım harf ne? Harf. Burada tip şekilden bahsetmeyeceğim. Enerjilerden bahsedeceğim. K harfi, H harfi, K, H, H'yi yine verdi. O yüzden bir H'yi bir daha seçmeyeceğim. K, H, V okuyorum arkadaşlar sürekli. T, bir harf daha seçeceğim. Ve D harfleri. K, H, V, T ve D harfleri. Bunları tekrar içine koyacağım. Harfler eksik olmasın yine de. Hepsi bir olsun. Burada bu enerjileri aldık. Şimdi matruşa geçelim. Matruş diye kısalttım. Matruş diye yazarsınız siz de. Matruşka. Şimdi cam da açık. Belki beni duyanlar oluyordur. Açılım yapıyorum ya bu ne anlatıyor diye. <laughs> Merak edenler varsa onlar da cam açıkken destek, destelere odaklanabilirler. <clears throat> Şimdi bu destede ben e, farkında olmadan hepsinde altı tane seçmişim galiba anladığım kadarıyla. Şimdi bu destede de direkt iki versiyonlu şekilde bahsediyorum. Evlendiğiniz, boşandığınız eşinizin olma durumu var. Bu kişi, bu deste. Siz size uyanı alın. Kolektif izliyor çünkü. Aynı zamanda da e, yine şöyle baktığım zaman e, böyle şey bir enerjide. İş ortamında olduğunuz, iş konularında ya da genel e, tam tersi okulda mesafede olduğunuz biri. Şimdi burada e, üç farklı durumdan söz edeceğim. E, çünkü bu destede yoğun bir kargaşa hissettim. Öncelikle burç gruplarından bahsedeyim. E, yine yengeç, balık, akrep, e, koç, aslan, yay, boğa, başak, oğlak. Yani burç grupları var. E, çünkü yoğun bir enerji var, fazla enerji var. Şimdi burada evlendiğiniz, boşandığınız, nişan attığınız bir insanın sizi düşündüğünü veriyor ilk öncelikle. Evlenmiş, boşanmış ya da nişan attığınız bir insan. Sizi hesaplaşmalara bırakmış, mecburi bağları kopartmış. Aranızda şu anda ülke, şehir mesafesi olabilen bir insan. Siz size uyanı alın. Bu kısımlar uymayabilir herkese.
Ama bu insan sizinle konuşmak istiyor altılı bir vakitte. Aynı zamanda da flörtöz olduğunuz bir insanın düşündüğünü veriyor. Şimdi flörtöz dediğim şu, direkt flörtöz. Devam eden, devam etmekte olan ama gitgelli. üç gün var, beş gün olmayan, on gün olan, on beş gün olmayan, bir ay olan, üç ay olmayan gibi bir insan enerjisinde. Şimdi bu insanın sizi düşündüğünü veriyor şu anda. <clears throat> Ama burada e, aynı zamanda da e, farkında olmadığınız, iş bağlantısından sizi izleyen, izleme enerjisinde olan birinin de beğenisini sunuyor kart. Şimdi burada bu enerjilerden birini veriyor. Altılı vakitlerde hangi enerjide sizi izleyen kişi olursa olsun, hangi enerjide izliyor olursa olsun altılı vakitte size doğru bir gelişi var. Bu altı gün altı hafta altı ay gibi, en geç altı aylık vakittir ama ben altı gün altı haftayı olalım. Olumlu olacak. Şimdi güneş kartının olduğu her açılım güzel oluyor açıkçası. Hani biz tamam, bu beni düşünüyor, merak ediyor, evlendiğim, ayrıldığım ya da nişan attığım kişi ya da iş yerinde beni platonik olarak izleyen ama aslında belki de platonik olmayan bu insan. Aynı zamanda da flört olduğunuz kişi. O bir var bir, bir olan bir olmayan kişi. Hani sonuç yine de ne olur dersen olumlu. Yani evet gitgeller olur, düzensizlikler olur ama bir şekilde ruh eşliği, ikiz alev bağlantısının olduğunu veriyor. Yani döngü gibi bu insan sizi bulur, siz bu insanı bulursunuz diyor kart. <clears throat> Yani önünüz açık. Bu enerjiler. Şimdi burada direkt enerjiler ve enerji yoğunluğundaki durumları size sıralıyorum. Zaten siz de anlıyorsunuz. Bu enerjideki kişi, kişiler sizi düşünüyor arkadaşlar. Burç gruplarını da verdim. Bakalım bir harflere. Kısa kısa anlatıyorum açıkçası. Uzun uzun yani bilmiyorum uzun detaylı mı istiyorsunuz ama e, açıkçası ben e, daha kısa, daha öz, daha e, detay direkt hani uzun uzadıya da yani hayat hikayesi vermeye gerek duymadığım için böyle daha kısa, daha net anlatıyorum. U harfi, P harfi, isim soy isim, U, P, O, Q var. Q. Q, Q'yu yanlışlıkla elimden düştü Q. Şimdi bazı harfler aynı olduğu için geri atıyorum. Q'yu da söyleyeyim size. Yabancılar var. J. Ama benim de hissettiğim bu destede A, A harfi, şu aynı harflerde A, e, bu destede hissettiğim harfler var. S, P, U, O, J, S, Q gelmişti. Benim de hissettiğim A, E ve R harfleri var bu destede. Normalde e, katmıyorum ama var yani bu destede bu harfleri hissettim. Şimdi bakalım ev destesi, ev destesi, destesi, deste kaldı yani böyle bir değişik oldu. Aynı noktada ev destesine dilim dönmedi. Bakalım bu desteğe birden fazla çekmişim. Oo, ex partner, ex. Ex kişilik arkadaşlar.
Bak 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 bak. Direkt geldi. Hiç şaşırtmıyor yani. Kendi enerjimi katmayayım bir daha. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Şimdi burada ee, sizi düşünen <laughs> kişi arkadaşlar eski bir kişi e, size ihanet etmiş, yalan söylemiş, ikiyüzlülük yapmış, yarıda bırakmış. Bu insan şu anda sıkıntıda. Yeni başlangıç yapmaya çalışmış, yapamamış. Direkt bir kişiden söz ediyor. Ex partner. İkizler, terazi, kova. Ee, yine e, yengeç, balık, akrep burçları var. Yengeç, balık, akrep de bayağı var yalnız. O dikkatimi çekti bu aralar. Şimdi bu burç enerjilerine çok takılmayın yani. Enerjisinde vardır. Ama yalan söyleyen, ikiyüzlülük yapan, ihanet eden, e, aranızda kültür, din, dil, ırk farklılıkları olan kültür farklılıkları diyelim yani. Çok artık bu farklılıkların da önemi yok aslında ama işte insanlar, cahil insanlar maalesef bunlara önem veriyorlar. Artık öyle diyeceğiz. Çok dindar temalı, birbirinizden farklı yapılarda olduğunuz. Şimdi dindar olmak kötü bir şey değil. Çok da güzel bir şey değil dindar olmak. Ama hani bazen hani e, kültür çatışmaları oluyor ya, birazcık çatışmalarınızın olabileceğini. Yani o Müslüman, siz Hristiyan olabilirsiniz ya da kendi içinizde farklı bölmelere gidiyor olabilirsiniz ya da direkt düşünce farklılıkları kartın anlamında. Şimdi burada e, hissettiğim bunlar. Şimdi aynı zamanda sizi yarı yolda bırakmış, maddi enerjisi bozulmuş, sonrasında bir kadın partner, partner de değil aslında. Yani partner enerjisi var ama aynı zamanda da haksızlık yaptığı bir kadın. Yani size haksızlık yaptığı bir kadını veriyor burada. Sizin size yaptığı haksızlığı veriyor. Şimdi burada mecburi bir bitiş gidiş veriyor. Ama bu insan da aynı şekilde şimdi karma yasası var. Yapmış bunları. Bak şimdi ne diyor? Mecburi bitiş oldu. Seni yaraladı evet ama sonra birini aldı, bir şeyler yaptı. E iyi de gidiyordu yani. Fena da değildi diyor. Ama sonra ne oldu diyor. O da ikiyüzlülüğe uğradı. Yani burada döngü nasıl biliyor musun? Sana haksızlık yaptı, yanlış yaptı, seni üzdü bunun için. Sana ikiyüzlülük yaptı, yarı yolda bıraktı ama döngü gibi bak döngü geldi buradan onu buldu. Aynısını yaşayacak. Yaşamadıysa yaşıyor, yaşamış olma durumu yüksek. Direkt bu enerjide birinin sizi düşündüğünü veriyor arkadaşlar. Direkt ex partner burası. Harf veriyorum. <clears throat> Y. Y'yi yine verdi. Aynı harf olunca şey yap. X olabilir, yabancı izleyenler var. M. M'yi de öyle bir dedim ki M. <laughs> M'ler gibi. Ee, bakalım. G.
K harfi. K, X, Y, M ve G sizi düşünüyor. Bu desteği ben de seçmiştim. Değişik. Alın, kabul edin arkadaşlar. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın ama sizi düşünüyor. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Mazlumun ahı indirir şahı diye bir söz var. Ben buna çok inanırım. Herkes karmasını yaşayacak. Şu anda zaten bu evredeyiz. Herkes yaşattığını yaşayacak. Herkes ayağını denk alsın. Evren, Allah sizi affetmez. O yüzden güzel davranın, birbirinize iyi davranın. Hareketlerinize dikkat edin. Hareketlerimize dikkat edelim. Bu çok önemli. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.